Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ee, çok uzun zaman oldu. Tekrardan bir video çekmek istedim. Bugün benim için özel bir gün olması sebebiyle. Ee, bir gün analizi yapalım inşallah. Ee, bugün miladi takvim olarak on dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi üç, yani e, Fettah, Müheymin, Alim, Hafid, Hasip esmaları. Ee, Hicri takvimi olarak sıfır üç sıfır iki e, bin dört yüz kırk beş, yani e, Rahim, Rahman, Musavvir, Mucib. E, Rumi takvimi olarak sıfır altı sıfır sekiz bin dört yüz otuz dokuz, yani e, Selam, e, Müheymin, Musavvir, Hafiz esması ve e, Hızır günü olarak da yüz altıncı gün, yani Allah, Cebbar, e, Baki ve e, Selam esması. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.